Ha yarışmayı duyan tarif almak için soluğu burada alıyor. Ha bir de çaktırmadıklarını sanıyorlar. Tatlım, o tatlını tatlı tatlı ye, tatlı tatlı kalk git işte. Yok efendim bu tatlı kaç katlı? Yok efendim bu tatlının tarifi tartıyla mı yoksa göz kararı mı? Ha bir yerde haklılar yani şimdi. Eh, tatlı varsa orada durulur, tarifi gülümserden sorulur. Ay çok tatlı oldu be. Komşularımın niyetlerini kazıdım. Altından hain planlar çıktı. Ah hanımlar siz de mi oyunculuğa heves ettiniz? Yok kız, ben de ne oyunculuğu? <laughs> İlahi. Ee, ev işlerine anca yetişiyorum. Ha bir de artistlik mi yapacaktım? Ay ben istesem beyim izin vermez. Benim tarifimle beni yenecekler. İntikam tatlı yenen bir yemektir tatlım. Yemezler. O yarışmayı ben kazanacağım. O dizide de ben oynayacağım. Sakin ol Gülümser. Sakin ol. Nefes al. Nefes ver. Eh, rekabet tabii bu işin tadı tuzu. Kendine güvenen katılsın, en iyi olan kazansın. E, en iyi benim. E, ben kazanacağım.
Sen de Gülümser gibi İçim Labne ile enfes bir tatlı yap. Tarifini içimden yemek geldi nokta com'da paylaş. Ekranların en tatlı dizisine konuk olma fırsatı yakala. Tarifini milyonlar karşısında başrol oyuncusuyla beraber yap. Detaylar içimden yemek geldi nokta com'da.
Ah, bu ödülü tatlısından içim labneyi, rekabetten centilmenliği eksik etmeyen bütün kadınlar adına alıyorum. Özellikle de benim tatlı komşularım. <laughs> Sizler olmasanız ne yapardım? Bir de selamımı vereyim. <laughs> Sanki kazanmışım gibi.